Acıbadem Adana Hastanesi sunar.
Mutlu günler sayın seyirciler. Bir Herkese Sağlık programıyla bir kez daha karşınızdayız. Programımızın bugünkü konusu kolon kanseri ve tedavi yöntemleri. Konuğumuz ise Acıbadem Adana Hastanesi'nden Genel Cerrahi Uzmanı Profesör Doktor Sayın Özgür Yağmur. Hocam hoş geldiniz. Bugün kolon kanserini ve tedavi yöntemlerini konuşacağız sizinle.
Hoş bulduk.
Kolonun vücuttaki görevi ve görülme sıklığı ile ilgili başlayalım isterseniz.
Tamam. Öncelikle teşekkür ediyorum bu programa davet ettiğiniz için. Size ve Akdeniz TV ailesine. Kolon diğer tanımlamasıyla kalın bağırsağımız 150 santim civarında bir organ. Aslında ters bir U çiziyor vücudumuzda. Ana görevi suyun emilimi ve depo organı olarak görevi yapıyor. Çünkü ağızdan aldığımız gıdaların sindirimi daha çok ince bağırsaklarda oluyor. Dolayısıyla kolon bir depo organı. Kanser açısından baktığımızda vücutta en sık görülen sindirim yolu kanseri olduğunu söyleyebiliriz. Yani mide, özefagus, yemek borusu, 12 parmak bağırsağı ya da ince bağırsak kanserlerin oranla daha sıklıkta görülüyor. Akciğer kanserinden sonra ikinci sırayı almakta. Genelde Amerika'da örnek vereyim. Her yıl işte 200-250 milyon popülasyonu olan bir toplum 145 bin tane yeni kolon kanseri vakasına tanı konuluyor. Bunların da her yıl 55 bini maalesef hayatını kaybediyor. Dolayısıyla sık gördüğümüz sindirim sistemi kanseri, genelde de erkek ve kadın oranı bu hastalıkta eşit diyebiliriz, birbirine yakın. Yani erkeklerde, kadınlarda eşit sıklıkta görülüyor diyebiliriz.
Hem erkekte hem de kadında. Evet. Peki hocam risk faktörleri nelerdir bu kolon kanserinde?
Şimdi tabii yaş önemli bir faktör. Neden derseniz ileri, yani 5. dekattan sonra 50 yaş üzerinde görülme sıklığı artmaya başlıyor. Kalın bağırsak kanserlerinin %90'ı 50 yaşın üzerinde görülüyor. İkinci önemli risk faktörü heredite.
Bu açıdan bizi dinleyenlerin dikkatli olması gerekli. Eğer ailede kalın bağırsak kanseri, kolon kanseri öyküsü var ise hastaların %20'sinde, her 100 hastadan, her kolon kanserli 100 hastadan 20'sinde bir aile öyküsü saptanıyor. Dolayısıyla aile bireylerinin bu konuda uyanık olması lazım. Onun dışında çevresel faktörler ve diyet önemli. Neler derseniz, işte Adana'da yaşıyoruz. Ete düşkün bir toplumuz.
Evet.
Özellikle hayvansal yağdan zengin, lifli gıdadan fakir beslenme kalın bağırsak kanseri riskini arttırıyor. Doymuş yağlarla beslenme, kilo, şişmanlık ya da çok sedanter yaşam. Yani ben hastalarıma şunu öneriyorum. 50 yaşın üzerinde mutlaka haftada 2-3 gün 30 dakika, 35 dakika düz bir yürüyüş yapın, tempolu olsun. Çünkü bazen bayan hastalar diyor ki hocam ben bütün gün evde çalışıyorum diyor.
Evet.
Onu kastetmiyoruz tabii. Sistemli spor, Akdeniz mutfağı diyeti, sebzeden zengin. Tabii et de yiyeceğiz ama <clears throat> bizim evet kültürümüzde yani bu bölge kültüründe çok ağırlıklı değil.
Çok abartmadan, sık sık yemeden.
Bunlar kolon kanserine görülmesi açısından risk faktörü. Alkolün etkisi saptanmış çalışmalarda. Peki azaltan risk faktörleri nelerdir dersek, biraz önce söylediğim gibi sedanter yaşamdan, durağan yaşamdan biraz hareketlendirmek lazım.
Evet.
Bu yani kalp, akciğer, bütün sistemlere iyi gelecek bir şey spor. Kalsiyum, selenyum, vitamin A, vitamin C, E, yani bunu içeren sebze ve meyveleri tüketmek kolon kanseri riskini bir ölçüde azaltıyor. Bunun dışında inflamatuar bağırsak hastalıkları diye nitelediğimiz iki tane hastalık var. Bunlar aslında sistemik hastalıklar. O sistemik hastalığın bir parçası olarak kalın bağırsakta tutuluyor. Özellikle ülseratif kolit dediğimiz hastalık. Bu hastalık kalın bağırsağın duvarının iki tabakasını tutuyor. Temel belirteçleri kanlı, müküslü dışkılama.
Erken yaşta başlıyor. İmmün sistemin yetmezliğiyle direkt ilintili. Özellikle bu hastalarda şöyle rakamlar verebilirim. Ülseratif kolit tanısı aldığında hasta ilk 10 yılda kanser gelişme riski %2, ilk 20 yılda %8, ilk 30 yılda da %18'lik gibi bir kanser gelişim riski var. Dolayısıyla inflamatuar, yani diğer bir hastalık da buna oranla daha az görülen Crohn hastalığı dediğimiz o tüm sindirim sistemini tutuyor. Bir parçası da kolon oluyor. Onlar da daha düşük risk grubunda ama bu hastaların da düzenli kanser açısından takip edilmesi lazım. Sigara tüm kötülüklerin anası diyoruz. Özellikle kalın bağırsakta adenom dediğimiz, bunu şöyle anlatabiliriz dinleyicilere. Nasıl yüzümüzde benler, sihirler çıkıyor? Kalın bağırsakta çıktığında bunları polip ya da adenom olarak niteliyoruz. Evet. Sigara da kalın bağırsakta adenom gelişme riskini arttırıyor. Ya da hasta başka bir hastalık, özellikle karnın alt bölgesine yönelik hastalıklar nedeniyle ışın tedavisi almış hastalarda gene kolon kanseri riski artmakta. İkinci önemli vereceğim mesaj polipler.
Evet.
<clears throat> Polipler kolorektal kanserlerin, yani kolon ve kalın bağırsağının son kısmını rektum olarak nitelendiriyoruz, isimlendiriyoruz. Özellikle bu kolorektal kanserlerin büyük bir bölümünde temelinde bir adenom var. Yani bu poliplerden gelişiyor.
Evet.
Dolayısıyla polip saptanan hastaların rutin kontrollerinin yapılması lazım. Çünkü polipin büyüklüğü, yani çapı, aynen poliplerde bir elin parmakları gibi farklı yapıda olanları var. İşte tübüler olanları var, tübülovillöz olanları var, villöz adenomları. Bunların da risk grupları farklı. Özellikle belirli tiplerinde kanserleşme riski daha fazla. Onun dışında ailesel geçişli herediter hastalıklar var. Familial polipozis coli dediğimiz daha çocukluk çağında başlıyor. Bunlar da şöyle tanımlayabilirim. Kalın bağırsağın içine yüzlerce, binlerce ufak polipin olduğunu düşünün.
Evet.
Böyle ufak minik üzüm taneleri gibi. Zaman içinde mutlaka bunlarda bir kanser gelişim riski var. Onun dışında da bazı sendromlar var.
Özel hastalık grupları var. Yani polip olduğunda da bunlardan korkmamamız gerekti ama takibini mutlaka yaptırmamız gerekiyor.
Evet. Peki hocam, bu hastalık çocuklarda görülebilen bir hastalık mıdır? Çocukluk döneminde de nadir.
Çocuklarda nadir.
Özellikle
Biraz önce söylediğim işte herediter geçişli, genetik geçişli durumlarda erken yaşta oluşan polipler daha ileriki dönemde kanserleşmeye yol açabiliyor.
evet. Yol açabilirler.
Tanrı'ya şükür bunlar da çok sık görmüyoruz.
Evet. Peki hocam, kolon kanserinin belirtileri neler? Yani hasta size ne şikayetlerle geliyor acaba?
Evet, şimdi kolon kanserinin hekime başvuru şikayetlerini 3 başlıkta toplayabiliriz. Biri kronik semptomlar başlığı altında, bir de akut, ani başlangıçta semptomlarla gelebilir. Genelde hastaların çoğu, yani %70-90 oranında uzun süreli şikayetleri vardır. Birazdan onlardan bahsedeceğim.
Evet.
İkinci sıklıkta tıkanma bulgusuyla gelir. Yani bağırsak tıkanıklığı, biz onu ileus olarak nitelendiriyoruz.
Evet.
%6 ile 16 civarında 100 hastadan 10-15'i diyebiliriz. Tümörün bağırsak lümenini, çünkü sindirim sistemi bir hortum gibi, kalın bağırsakta bir hortum gibi, hortumun bir yerinde tıkanıklık olduğunda ağızdan yenilen işte midenin, bağırsağın sekresyonu aşağı geçmediği için yukarıda birikiyor.
Evet. Evet.
Bulantı, kusma, büyük abdesti ve gazı çıkartamama semptomlarıyla geliyor. Talebe derslerinde bazen sorarız öğrenciye. Diyelim ki 60 yaşında hiç karın ameliyatı geçirmemiş bir hasta ani olarak bir kalın bağırsak tıkanıklığıyla gelirse ilk aklınıza gelecek hastalık nedir deriz. Bunun cevabı kolon kanseridir. Özellikle sol kolon kanserleri, sol kolonun lümeni dar olduğu için ve tümörün özelliği nedeniyle tıkanıklık bulgusuyla karşımıza gelmekte. Üçüncü olarak da acil olarak bağırsak delinmesi ile karın zarı iltihabıyla gelir. Bu da tümör dokusunun kalın bağırsak duvarını inceltip içindeki materyalin karın içi boşluğuna akması sonucu olabilir. Şimdi tabii daha sık gördüğümüz kronik semptomlu, belirtili hastalar konusunda bilgi vermek istiyorum.
Evet.
En sık rastlanan semptomu kanamadır. Yani 40 yaşın üzerinde kalın bağırsakla ilgili bir kanama şikayetiyle gelen hastaların belirli bölümünde bu hastalığa rastlıyoruz. Kanama nasıl olabilir? Burası önemli.
Evet.
Bir gaytada gizli kan şeklinde. Birazdan tarama önlem yöntemlerini konuşacağız.
Evet.
Bağırsaktaki kanama miktarı çok az olduğunda gaytaya karıştığı için o kanı ancak biyokimyasal tetkikle onun tanısını koyabiliriz. Aslında bu tüm sindirim sistemi kanserleri için de geçerli bir yöntemdir. Gaytada gizli kan aranması. İkincisi, daha çok kalın bağırsağın ilk başlangıç kısmında olan hastalıklarda miktarı az olan kanamalarda gayta katran rengine dönüşebilir. Ona melena diyoruz. Bu bir sindirim sistemindeki bir kanamanın ön habercisidir.
Evet.
Mide kanserinde de rastlanabilir. Üçüncüsü de taze kanama. Eğer <clears throat> kolon kanseri sol kolondaysa ya da çıkışa yakın ise mutlaka yani kanaması taze kanama olarak tezahür edebilir. Genelde hastaların büyük bir bölümü özellikle bu taze kanamayı hemoroid, yani halk arasındaki deyimle basura bağlarlar.
Evet. Basura.
Muayenesi çok hoş bir bölge olmadığı için de işte komşusundan, eczacı kalfasından ya da eczacıdan ilaç isterler. Yeni yetişen doktor adaylarına hastayı muayene etmeden yani bu tür ilaçlarını yazmamalarını hep salık veririz. Çünkü başlangıç dönemindeki bir hastalık atlanabilir. Demek ki birinci <clears throat> en sık rastladığımız semptomu kanama.
Kanamaya çok
Tümörün yerine göre de değişiklik gösteriyor.
değişiklik gösterebilir.
İkincisi bağırsak alışkanlıklarında değişiklik. Yani büyük abdest yapma, zaman zaman ishal, zaman zaman kabızlık bulguları olabilir. Biraz önce de söylediğim gibi sol kolon tümörleri en çok tıkanıklık, yani ileus dediğimiz bağırsak tıkanıklık bulgusuyla geliyor. Bunun dışında karın ağrıları olabilir hastaların. İşte sol kolon tümörlerinde ağrıyla birlikte bulantı, kusmalar, büyük abdest ve gazını çıkartamama şikayeti olabiliyor. Bunun dışında rektum dediğimiz kalın bağırsağın son kısmını tutan tümörlerde Hasta tuvalete gider, bir boşalamama hissi vardır. Sanki bir şeyler daha vardır ama tam boşalamama veya ağrılı dışkılama şikayeti olabilir.
Evet.
Daha nadir de ileri dönem yayılmış hastalıkta kilo kaybı, halsizlik, yorgunluk, ateş, karında kitlenin ele gelmesi.
Bu artık ilerlemiş hali ama değil mi hocam?
Evet, evet. Yani tümörün lokalizasyonuna göre bazen tümör mesaneye açılır. İdrar yaparken hasta hava ve idrarı bulanık gelebilir. Bu tür bulgular olabiliyor. Dolayısıyla bir de bir önemli not daha vermek istiyorum. Bazen hastaların tanısı da atlanabiliyor. Özellikle 40-50 yaşın üzerinde olan kansızlık hastalığı tanısı konan, yani kan sayımını yaptığınızda hemoglobini, hematokriti düşük hastalarda mutlaka sindirim sistemi kanalı irdelenmeli. Özellikle sağ kolon tümörlerine ne bağlı olabiliyor bu kansızlık.
Evet, çünkü gizli kanama olabileceği için anemi görülebilir.
Evet. Onun için o konuda dikkatli olmak lazım.
Evet.
Tetkikleri yapılır. Bir şey olmadığına kanaat getirildikten sonra hekim olarak rahat ediyoruz.
Evet. Ama mutlaka kolona da bakılması gerekiyor diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Peki hocam tarama ve tanı yöntemleri nelerdir? Biraz hoş olmayan tarama yöntemi dediniz ama <laughs> nedir bu yöntemler?
Şimdi şöyle yapmak lazım. Eğer hastanın herhangi bir bulgusu yok, sağlıklı bir birey, ailede kalın bağırsak kanseri öyküsü yok, polip öyküsü yok, veyahut da kanser öyküsü yok ya da genetik geçişli bir hastalığı yok. Özellikle 50 yaşın üzerinde mutlaka bir gaytada gizli kan testi yaptırmak lazım. Tabii bu test sihirli bir test değil. Bize bir ipucu dahi verse kanamaya ait, bu çok değerli. Bunun dışında sol kolonda tümörün görülme yüzdesi tüm kalın bağırsak kanserleri içinde %60-70'lik bir oranda. Dolayısıyla her 5 yılda bir sol kolona ışıklı aletle, endoskopik yöntemle bakmak, her 10 yılda da bir kolonoskopi yapmak gerekli.
Evet.
Velev ki hastada biraz önce yukarıda bahsettiğim işte aile öyküsü var ise onları da rutin tarama yöntemlerini almak lazım. Bu süreleri daha kısaltıp daha sık takip etmek lazım. Şimdi kolon kanserinde bir kolon hastalığına ait tanılandırma yapıyoruz. Endoskopinin çok yaygın kullanılmadığı yıllarda film çekiyorduk.
Evet.
Kalın bağırsağın içini bir ilaçlı maddeyle doldurup film alıyorduk. Ama kolon kanserinin tanısında gaytada gizli kan ya da gaytada human globin dediğimiz o biraz daha duyarlı bir test, ona bakmak gerekiyor. Kolonoskopi altın standart çünkü deneyimli bir elde tüm kalın bağırsağın iç yüzünü çok ufak lezyonlara dahi görebiliyoruz.
Evet.
BT kolonoskopi dediğimiz bilgisayarlı da çok kesit alınarak yapılan bir yöntem var. Tabii ana amaç kolonoskopik işlem esnasında varsa bir hastalığa ait bir bulgu, ondan doku alıp onu mikroskop altında inceleyip tanısını koymak. Tanı konulduktan sonra da tüm vücudu tarıyoruz. İşte bilgisayarlı tomografiyle, PET dediğimiz sistemle uzak organa yayılım olup olmadığını saptıyoruz.
Evet. Evet. Peki hocam, tedavi yöntemleri neler? Kolon kanserini teşhis ettiniz, tanı konuldu. Ameliyat şart mı acaba bu kolon kanserinde?
Yani büyük bir bölümünde şart. Çok yaygın hastalığı yoksa, yani ameliyata haiz şartları taşımıyorsa şunu ifade edebilirim. Aşağı yukarı sindirim sistemi kanserlerinin büyük bir bölümünde primer tedavi yöntemi cerrahidir.
Evet.
Cerrahinin amacı kalın bağırsaktaki ve olası lenf nodu metastazlarını da içerecek şekilde kalın bağırsağın mezo dediğimiz asıcı bağıyla çıkartılmasıdır. Şunu vurgulamam lazım. Diğer sindirim sistemi kanserlerine göre daha yavaş seyirli. Hastalara daha uzun balayı süresi verebiliyoruz mide ve pankreasa göre. Diğer bir özelliği tabii kolon kanseri de metastazlarını, yayılımlarını işte damar yoluyla, lenf yoluyla, komşuluk yoluyla, ekilme yoluyla yapabiliyor. Kolon kanserinde ameliyattan sonra işte Durumuna göre ışın ya da kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisini alıyor. Şöyle bir özelliği var. Bu diğer kanserlerde sık rastlamadığımız bir özellik. Diyelim ki hastanın sağ kalın bağırsağında bir tümörü var. Biz ameliyatımızı yaptık. 3 sene sonra veya eş zamanlı ameliyat esnasında da saptadık. Karaciğerinde bir lezyon var.
Evet.
Bunu da ameliyat edebiliyoruz. Hastanın 5 yıllık yaşamına %30-40'larda katkımız oluyor veya ameliyat ya da diğer alternatif tedavi yöntemleriyle. Akciğer metastazlarında gene aynı şansa sahibiz. Buradaki tek şey primer hastalığın olduğu yerde nüks olmaması.
Evet.
Onun yani hastalara kalın bağırsak kanserinde hele ki çok erken dönemde yakaladığımızda hiçbir ek tedavi vermeden onların rutin kontrollerini yaparak takip edebiliyoruz.
Evet. Hocam peki kişinin vücudunun başka yerinde bulunan kanserde kalın bağırsak kanserine etki yapabilir mi?
Genelde ailesel bazı hastalıklar var. Genetik geçişte dediğimiz. Onun dışında diğer organ kanserlerinin kolona yayılımı ancak komşuluk yoluyla olabilir.
Evet.
Yani midesinde tümör vardır.
Evet.
Komşuluk yoluyla transvers dediğimiz yatay geçen bir kolon parçasına tümöral invazyon olabilir. Genelde şeyler komşuluk yoluyla oluyor diyebiliriz.
Komşuluk yoluyla metastaz yapabilir.
Evet.
Peki ameliyat sonrası bakım önemli midir hocam? Ameliyat oldu hasta.
Şimdi özellikle kalın bağırsağın son kısmına yakın tümörler dışında aslında rahat ameliyatlar. Genelde 6 ya da 7 günlük bir yatış süreci gerekiyor. Makat bölümüne yaklaştıkça biraz iş değişebiliyor. Bazen çok ufak bir grupta geçici olarak bağırsağı dışarı alabiliyoruz. Çok nadir grupta da makatla birlikte çıkartmamız gerekiyor. Yani önemli olan tabii işin sonunun iyi bitmesi, hastanın gerekli tedavisinin olması.
Evet.
Günümüzde açık ya da kapalı cerrahi yöntemle kalın bağırsak ameliyatlarını yapabiliyoruz. Tabii bu konuda da hastanın seçimi, hastalığının durumu, hastanın kilosu birçok faktör etkendir.
Evet. Durumu, evet. Etken bunu, evet. Peki hocam son olarak siz özellikle 50 yaşından sonra tetkiklerin yapılmasını ve kişilerin çok dikkatli olmasını önerdiniz.
Evet.
Neler söyleyebilirsiniz? Özellikle 50 yaşından sonra kişiler nelere dikkat etsinler?
Aslında bu tabii salt Kalın bağırsak hastalığı için değil. Şöyle belki toparlayabiliriz. Nasıl arabamızın bakımını yıllık kilometresi geldiğinde yapıyoruz.
Evet.
Hiçbir hastalık semptomu olmasa bile yılda bir rutin ilgili hangi sağlık kurumu olursa olsun rutin kontrollerimizi, işte akciğerimizi, batınımızı ultrasonografiyle, kan tetkikleriyle yapmamız gerekli. Bir kanama bulgusu olduğunda, bugünün konusu olduğu için söylüyorum, bunu hemen bir hastalığa bağlamamak gerekir.
Evet.
Yani bunun üzerine gitmek gerekir. Gerekli tetkiklerin yapılması gerekir. Hastaların özellikle alt giz kanaması dediğimiz bu işte kanserin yaptığı işte gizli kanama, melena ya da taze kanama bulguları özellikle 40-50 yaşın üzerindeyse hasta mutlaka kalın bağırsağı tetkik edilmeli.
Evet.
Polipleri tespit edilen, polipli olan hastalarda mutlaka rutin kontrollerine gitmeli.
Evet, çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet sayın seyirciler, bir Herkese Sağlık programının daha sonuna geldik. Bir başka programda yeniden birlikte olmak dileğiyle mutlu günler diliyorum. Hoşçakalın.
Acıbadem Adana Hastanesi sundu.